Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız BMW 420 dizel 2000 motor bir araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedeyim. Arka kısma 4.35 difüzör uygulaması yaptık. Piyano bilek şekilde. Tayvan malzeme. Arkaya sağ ve sol şekilde 70 alfalık parlak AKRAPOVİC uygulaması. Devam ediyoruz. Krom borularımız. Bu tarafta bir 60'lık krom flanşı var. Eksimiz var. Ön ve arkası herhangi bir müdahale durumunda direkt civatalardan sökülüp takılması için. Komple 60'lık krom borumuz ön kısma kadar. Ön kısımda da şöyle gösterelim. Aracımıza downpipe uygulaması yaptık. Ve yazılım Stage 1 soft. Aracı indirelim. Burada bir Marmaris'ten gelen bir 328'imiz var. Bunu da birazdan canlı yayın çekeceğiz. Mesaideyiz, devam ediyoruz. Arka çift varex komple krom borusu, spor susturucusu. Araç inerken dışarıda yapımı devam eden bir S80 M3 dönüşüm projemiz var. Komple body kit, karbon direksiyon, komple egzoz sistemi. Buna da güzel bir canlı yayın çekeceğiz. Hava karanlık şu anda. Saat 9-9.30 gibi mesaideyiz araçları yetiştirmek için. Ön taraftaki abimiz Marmaris'ten misafirimiz. Onu da birazdan alacağız. Şimdi çıkışların yerden de görüntüsünü göstereceğim. Berk Bey, sizi alabilir miyiz? Aracın içinde egzoz kumandaları var. Onu da alayım bir size zahmet. Işığı kaldırsın. Şuraya koysan. Hazır. Başla. Sessiz moddayız.